Evet arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber <laughs> Super Bear Adventure oynuyoruz. Bu oyun son zamanlarda aşırı çok oynanılıyor. Ben oynamıştım eskiden. Ama bu sefer gerçekten bayağı çok oynanılıyor. Trend oldu. Ben de bunun videosunu çektim. Eğer daha fazla bunun videosunun gelmesi istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Ve like atmayı. İşte aynı şey, abone olmayı da. Ve bugün sizlerle gizemleri falan bakacağız. Gizemlere bakacağız. Sonra neler var, neler var işte bakacağız her şeye. Gizemlere bakacağız. Tüm gizemlere. Evet, ilkinden başlayalım. Şimdi ilki Backrooms'a gideceğiz. Backrooms'a gitme var oyunda. Evet ama en kolayını göstereceğim ben. Şu ana kadar en kolayı buydu, bakın. Buraya çıkıyoruz ya. Burada taş klonlayıcı var. Bakın buna böyle sürekli basıyoruz. Sonra bir tanesini tutuyoruz böyle bir tane taşı basarken. Sonra böyle bekliyoruz sadece. Bakın geldi ya o. Bakın şu an dünyanın dışına çıktık. Atlarsam gideceğiz Backrooms'a. Bakın şurada değişik yerler var hep. Ev falan var, ev. Ben o eve gitmek istiyorum. Çok merak ettim. Çünkü gidemedim. Neyse, Backrooms'a geldik. Gördüğünüz gibi şu an her şey delirdi. Bir şeyler oldu. Saat falan yazıyor. Dakika yazıyor. Neyse bakın burada böyle no space falan yazıyor. Bir tane siyah ayı var. Onu göreceğiz. O böyle bir anda yok olacak. Ben önceden geldim, sandığı da aldım. Sandıktan ifade çıktı. Hatta göstereyim. İfade şu. Bakın bu. Böyle yok olup geliyoruz ya. Lan az önce orada oldum. Mesela burada mı bakalım? Futbol topu var böyle. Değişik desenler var. Bakalım. Yani çok değişik. Mesela bir anda çıkabilir. Çıktığı anda durduracağım ve fotoğrafını çekeceğim. Göstermek için. Şuralara gidelim. Backrooms'un çıkışı da var. Çok kolay. Buralarda bir yerde. Ama ben çıkmayacağım. Onu bulana kadar. Aynı yere geri geldim. Rage falan yazıyor. Sol üstte. Buraya gidelim. Bura boş mu? Boş değilmiş.
Bir dakika. Şu tozları ben ekledim. Çöl tozunu ekledim, gittim daha. Orada çıkış şurası. Çıkış burada bir yer bakın. Çıkış şurası olmalı. Ama ben çıkmayacağım. Neyse nereyse nere artık. Burada İngilizce şeyler yazıyor hep. Ve Capitalius yazıyor. Şu mağazacı adam var ya. Hep onun isimleri de yazıyor. Burada ters behind you falan. Şurada ne yazıyor? Mad by T Kernel. Hep İngilizce şeyler yazıyor. Hop gelmedi. Böyle bir anda geliyor. Bakalım. Bir dakika, benim ismim mi gözüküyor? Yok, beyaz beyaz şeyler geliyor ekrana. Yine aynı. Hep aynı yere çıkıyoruz. Burada üzgün bir surat var. Kızgın yana. Bakalım o canavarı bulabilecek miyiz? Yine aynı yer. Sürekli aynı yere geliyoruz. Burası sonsuz yer gibi bir şey. Bura nere? Sandığın olduğu yer. Şöyle bakarsam olmuyor ama herhalde. O yüzden bir anda şöyle döneceğiz. Neredesin? Çık artık. Hiçbir yerde yok. I'm not. Aa, buraya gelmişti. He is here. Geldi mi? Gelmedi. Keşke orada gelseydi. Çünkü orada böyle karanlık. Bizim tam durduğumuz yer. Hala gelmedi. Ben burada görmüştüm tam onu. Böyle oh! Ödüm patladı. Oradaydı. Buradaydı arkadaşlar tam. Öyle bir korktum ki şu an. Nereye gitti acaba? Bakın Capitalius Fault yazıyor. <gasps> Oradaydı. Geliyorum. Nereye gitti? Şu an elim ayağım titriyor. Titriyor. Ah! Bu sefer de oradaydı. Gel lan, senden korkan senin gibi olur lan. Gel seninle savaşacağım. Buraya geldik. Buraya giremiyoruz. Bakın fotoğrafla da giremiyoruz. Hiçbir türlü girilmiyor. Orada bir şey var. Oraya girmeyi bilen varsa söylesin. Nasıl olduğunu yazsın. Ben bakacağım.
Buradaydı. Gördünüz. Gördünüz mü bilmiyorum. Oradaydı ama. Bu sefer bayağı bir çıktı karşımıza. <gasps> Ödüm patladı. Burası da çıkış. Arkadaşlar. O neydi? Bu sefer bayağı durdu. Neyse ben çıksam mı ya? Biraz daha duracağım. O benim çıkmamı çıkışa götürüyor. Ama ben çıkmayacağım. Bakalım nerede? Bu sefer bayağı gördük. Daha görürsek çok iyi olacak. Orada bir şey mi gördüm? Tam buradaydı böyle sanki. Var ya, o kadar korktum ki. Ama senden korkan senin iyi olur. Gel lan. Neredesin? Gel gel, senin fotoğrafını çek. Bakın şurası çıkışın olduğu yer. O pati. Ayı patisi var ya. Bak kesin burada. Böyle. Özgüvenlerim beni yanıltmıyor arkadaşlar. Benim hislerim çok kuvvetlidir benim böyle. Gerçekten buradan hop hop buraya gitmiştir. Hep sağa döneceğim. Buradan da burada diğer yerde olabilir. Bu sefer sol ama. Bakın böyle önceden baktığınızda olmuyor. Böyle bir anda döndürüyorsunuz ya, o zaman olur. Yoksa olmuyor arkadaşlar. Yoksa gözüktüğü için çünkü. Hadi bir kere daha göster kendini. Hadi. Burada mıydı? Değildi herhalde. Şu an iyice hayal görmeye başladım. <gasps> Oh. Tamam yeter, çıkışa gideceğim. Bu sefer buraya geldim. Arkamda olmalı. Arkadaşlar bu benim harbi yönlendiriyor bakın. Nereye gitsem buraya gideceğim. Burada daha ıssız. Bakın böyle çıkıntı sandık. Neredesin? Çık artık. Değil.
Bakın bir anda değişik şeyler de görmeye başlıyorum. Bakın ben buraya gittiğimde arkamda olacak. Bakın benim burada olmadı. Çekecektim tam arkamda olsaydı. Ama ben dedim ya orada kesin burada diye. Öyle çektim. Çok korktum. Gideceğim ben. Gideceğim, yeter bu kadar. Kardeşim bak gel. Korkak mı ne bu da? Kaçıp kaçıp duruyor. Bu tip ne? Hı. Gelsen Allah. Korkutacaksan dövüşerek korkut. Nereye çekiyor bu beni? Bir yerlere götürüyor ama. Çıkacağım ben artık. Lan ne oluyor? Duvarlar mı silindi az önce? Kardeş bak. Bura nere? Buraya ilk defa geldim. Yo. Gelmişim. Bir dakika şuradan git. Bakın şimdi. Olmadı. Şu tam az önce şu I'm not fierce yazdığı yer. Hep böyle yazıların olduğu yerlerden çık. Uzak buradaydı. Şurada bu sefer çok hızlıydı. Ben gidişe gideceğim. Çıkışa işte. Buradan mı? Buradan olması. Evet buradan. Görüşürüz. Ayıcık. Hiç korkmadım. Bayağı ama. Bayağı korkmadım. Hiç korkmadım arkadaşlar. Orada o hileyi de gördünüz değil mi? Backrooms'un en en kolay gitme yolu. Ben oradan bir şeye gideceğim. Orada bir oda var ya. Orada kral oluyordu böyle. Bir tane kral kostümü giyen vardı ya. O vardı sanki. Çünkü ben izledim. Denedim. Oldu. Oldu bayağı. Bu arada bayağıdır video atmıyor. Videolar bitiyor. Yarın da video açacağım. Merak etmeyin. Videolar yağacak artık. Bu sefer oraya gideceğim. Backrooms'a gitmeyeceğim. Yeter o kadar Backrooms. Gel. Şimdi sadece burada bekleyeceğiz. Oldu. Tamam bakın. Orada biri var ya. Şimdi şöyle atladım. Bakın. Bunun burada ne işi var? He bura bizim geldiğimiz yer. Onun evi. Ama bu böyle değil. Kaplumbağa köyündeki tüm aktivite buranın. Evet burası ora bakın. Vadiden çıktık. Yerin altına yapmış adamlar niyeyse. Ama orada birkaç ayı daha vardı. Neyse şimdi diğer gizemlere geçelim.
Bakın şu Kar Vadisi'ne gidiyoruz ilk önce. Siz de benim yaptığımın aynısını yapın. Kar Vadisi'ne gidin. Kar Vadisi şurada. Hemen hızlıca gidelim. Burada bayağı bir gizem var. Bakın ilk önce buraya geldik ya. Burada bakın bir tane kraker var. Ayı kraker. Bunu alabiliyoruz. A'ya basıp B'ye basıp tuttuğumuzda bakın aldık. Akşam yemeğimiz hazır. Neyse, ne yapıyorsun dayı? Bakın burada da bir yer var. Şimdi bakın böyle gidiyoruz ya. Aa, bakın girdik. Bakın bu mağarada Chica'nın donmuş hali var. Çünkü oyunun sonunda o mor bizim kardeşimiz bize tam sıkacakken Chica hayatını bizim için feda ediyor ve öne geçiyor ve sonunda da böyle dona kalıyor işte. Donduruluyor. Çünkü zarar verebileceğini sanıyorlar işte. Neyse, şimdi diğerine geçelim. Bakın o da burada. Bu mağaranın içinde o kardeşimizin bizim eskiden gizli yerimiz. Burada kardeşimiz de varmış, biz de varmışız. Biz tam burada uyuyormuşuz hatta. Bakın. Okuyun. Mor bal üzerinde tekrarlanan deneyler kürkümün yavaşça mora dönüşmesine neden oluyor. Ayılar hiçbir şeyden şüphelenmesin diye yakında ayı köyünden ayrılacağım. Bunu bizim kardeşimiz yazmış. Molbar tarifi işe yarıyor gibi. Ama ayılar üzerinde değil. Birazını kardeşim uyurken verdim. Uyandığında hala huzurluydu. Ama görünüşe göre bazı şeyleri hatırlamakta zorlanıyor. Daha fazla test gerekli. İşte o kardeşi de biziz onun. Bakın burada bizi hapsetmiş falan. Bir sürü mor bal vermiş. Bakın mor ballar az kalmış. Burada gizli bir şey var mıydı? Lan masanın altı yok. Bu da bir gizlilik sayılır. Ne alaka? Neyse. Şimdi diğer gizeme de geçelim. Arkadaşlar oyunun her yerinde Paskalya yumurtası var. Bakın. Bir tane eve gireceğim. Orada olacak. Mesela bunda var. Göstereyim. Bu zaten o şey büyük evin aynısı. Tüm evler. Kardeşim izin verir misin? Bakın gördüğünüz gibi. Ben bir çıkayım. Şimdi yapayım. Bakın. Görüyorsunuz. Paskalya yumurtaları var. Bir de şurada hiçbir şey belli olmayan bir bomboşluk beyaz şeyler var. Onlar da böyle koca evde şey oluyordu ya. Böyle gizli fare yerleri. İşte oranın aynı çakması. Ama tuvalet öyle değil. Tuvalette kamera çekimi var. Bakın.
Ne alaka? Mesela bunu buraya koyduk. Bu eskiden gözükmüyordu ama artık gözüküyor. Bakın belli oluyor. Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir dakika, şunu çekip yapacağım. Buraya belki bir şey eklerim. Belki. Eklemeyi anlarsın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın nereye geldim. Neyse artık çıkıyorum. Hadi devam et. Selam aleyküm. Ne yapıyorsun? Evet. Ben kahramanım. Doğru söyledin. Evet, şimdi diğer gizli şeye geçelim. Diğer gizli şey düşündüm. Tamam, buldum. Şimdi bakın. İlk önce çöle gidiyoruz. Çölde bir tane heykel var ünlü olan. Onun burnu kırılıyor. Bakın şimdi. Hemen gidelim. Çölde başka ne gizemleri vardı ya? Hatırlayamam. Başka herhalde. Ha, bir tane daha vardı. Tamam. Hatırladım. Bakın şimdi bu heykel var ya. Bunun burnu kırılıyor oyunda. Bayağıdır var ama bu özellik. Ben daha çok küçük yaşındayken de bu oyunu oynuyordum. Ve yapmıştım. Bakın. Gördüğünüz gibi burnu kırıldı. Keşke bunun içine falan girebilsem. Bakın. Ne güzel oldu şimdi. Mükemmel oldu. Bir de şurada var bakın. Burada değil. Ben buradan araba alayım bir. Gideyim oraya hemen. Evet. Bir de burada var. Bakın. Bu arada bu videodan sonra kostüm sandıkları videosunu atabilirim böyle. Tüm kostüm şeyleri olduğu anladınız. Tüm böyle kostümleri göstereceğim bir videoda. Kostüm sandıklarını. Yani çok değerli gizemli kostümler. Hatta ben takıyorum. Bakın şu kazmalı falan benim üstüm tamamen onlardan oluşuyor. Ben niye geçemedim ya? Bebek oyuncağı yere geçemedim. Ama tek de yapıyordum. Tamam, şuradan da şöyle geçtik. Bakın gizemimiz burada. Şuradan mı gidelim? Bir dakika, ordumu toplayayım ben böyle. Gelin bakayım ordum. Gel gel gel. Diğeri niye gelmiyor? Gelsene. Çok yavaş bunlar o yüzden. Gel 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 gel. Bekleyeceğiz biraz. Bu gizem değil, ben şu an ordumu topluyorum. Gelin. Gelin. Canım gidecek. Bunlar değil sadece. Niye vuruyorsunuz? Niye? Bana bunu yapmak zorunda kaldırdılar. Neyse bakın gizem şurada tam. Ben bir gideyim.
Arkadaşlar, şimdi diğer gizemimiz de burada. Bakın, burada altın bir tane böyle şey var. Altın araba var. Bununla daha hızlı gidiyoruz. Ve spawn edebiliyorsunuz ama almanız gerek. Her gün bitiyor bunun özelliği. Aşırı hızlı bu. Böyle aşırı hızlı. Ve diğer gizem bir tane daha var burada. Diğer gizemimiz. Bakın hemen burada. Bir dakika, burada. Burada değil. Şurada. Bakın. Gözüküyor mu? Bir dakika, buradaydı değil mi? Tam burada olması gerek. Bakın şimdi. Buradan tırmanıyoruz. Tırmanamadım bir. Şu an niye olmuyor hiçbir tuş? Bir dakika. Ben ne yapacağımı biliyorum arkadaşlar. Jiroskopu açacağım ve tamamdır. Oyun kasıyor. Ne oldu? 23 FPS'ye düştü. Bir dakika, ben orada bir şey yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar ve son gizem de buydu. Bakın tam şurada. Çölün burası, piramidin yan tarafında bir yer var. Orada da böyle çölün haritası yazıyor. Ya, piramidin haritası görüyorsunuz, şu yan kırılmış yer. Oradan giriyorsunuz. O zaman abone olup like attıysanız görüşürüz.